Merhaba arkadaşlar, bugünkü TYT'nizi çözeceğim birinci soruyla başlıyorum. Çevremizde gözlemlediğimiz büyüklüklerden bazılarını ifade ederken yönlerini de belirtmemiz gerekirken bazılarında yönlerini belirtmemize gerek olmaz. Aşağıdaki büyüklüklerden hangisi uluslararası birim sistemine uygun olarak ifade edilen skaler bir büyüklüktür? Arkadaşlar B şıkkında silginin hacmi 0,05 metreküp ifadesindeki birim hem uluslararası birim sistemine uygun hem de skaler bir büyüklüktür. Yani cevabımız B şıkkı. İkinci soruda şekildeki grafikte homojen saf bir sıvının öz kütle kütle grafiği veriliyor. Buna göre hangi aralıklarda sıvının sıcaklığı artmıştır diyor arkadaşlar. Bir sıvının sıcaklığı artarsa eğer arkadaşlar hacmi de artar. Eğer hacmi artarsa öz kütlesi azalır. Baktığınızda birinci aralıkta öz kütle sabit, demek ki sıcaklığı değişmemiş. İkinci aralıkta öz kütle azalmış, yani sıcaklığı artmış diyebiliriz. Üçüncü aralıkta öz kütlesi tekrar artmış, demek ki sıcaklığı azalmış. Yani cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruda saf suyun özelliklerini incelemek isteyen Zeynep, kapalı bir kap içerisindeki bir miktar saf suya buz koyarak bir süre bekliyor. Isı alışverişi sadece su ve buz arasında gerçekleşiyor ise su buz sistemindeki son durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde su en küçük hacmine sahip olduğu durumda ise sistemde sadece su vardır diyor. Arkadaşlar su en küçük hacmine sadece 4 santigrat derecede sahip olur. Eğer su en küçük hacminde ve 4 santigrat derecede ise sistemde sadece su vardır. A seçeneği doğru. B seçeneğinde sistemde su miktarı azalmış ise buzun ilk sıcaklığı sıfırın altındadır. B seçeneği de doğru arkadaşlar. C seçeneğinde sistemin iç enerjisi artmıştır diyor. Eğer sistemde bir enerji kaybı yoksa ya da bir enerji ilavesi yoksa arkadaşlar alınan enerji verilen enerji eşittir su buz arasındaki. Dolayısıyla sistemin iç enerjisi değişmez. C seçeneği yanlış. D seçeneğinde sistemde sadece su var ise suyun ilk sıcaklığı sıfırın üstündedir. Evet, sistemde sadece su varsa sıfırın üstünde ise sıcaklık, demek ki buz erimiştir. D seçeneği de doğru. E seçeneğinde su buz beraber bulunuyorsa sistemdeki sıcaklık 0 santigrat derecedir. E seçeneği de doğru. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Dördüncü soruda şekillerdeki kaplarda birbirine karışmayan D ve 4D öz kütleli sıvılar bulunmaktayken kabın tabanındaki KLM noktalarındaki sıvı basınçları eşit ve 20 Pascal'dır. Buna göre sıvıların homojen karışması sağlanırsa KLM noktalarındaki basınçlar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Arkadaşlar bu özel bir durum. Sıvılar karıştığında eğer kap düzgün yükselen bir kap ise tabandaki sıvı basıncı değişmez. Eğer kap genişleyen bir kap ise tabandaki sıvı basıncı azalır. Eğer kap daralarak yükselen bir kap ise tabandaki sıvı basıncı artar. Yani B seçeneğindeki gibi K tekrar 20 Pascal olacaktır. L 20'nin altında 17 Pascal olabilir. M de 20'nin üstünde 25 Pascal olabilir. Doğru seçenek Bursa.
Beşinci soruda hava ortamındaki ince kenarlı merceğin bir tarafına noktasal ışık kaynağı, diğer tarafına saydam olmayan opak cisim ve perdeye yerleştiren bir öğrenci, perdede oluşan gölgenin yarıçapı ile opak cismin yarıçapının eşit olduğunu gözlemliyor. Buna göre opak cisim merceğin merkezindedir diyor arkadaşlar. Eğer gölge ile cismin yarıçapı birbirine eşitse arkadaşlar, kırılan ışının asıl eksene paralel gitmesi gerekmektedir. Eğer asıl eksene paralel gidiyorsa da ışık kaynağının merceğin odağında olması gerekiyor. Odağın iki katı uzaklığında olan N cismi de, yani opak cisim de merceğin merkezindedir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülde mercek M noktasına konursa tam gölge ve yarım gölge oluşur diyor. Eğer sistemde tek bir ışık kaynağı varsa arkadaşlar, sistemde yarı gölge oluşmaz. İkinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncül diyor ki oluşan gölge tam gölgedir. Üçüncü öncülümüz doğru. Doğru seçenek Bursa. Altıncı soruda öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olan bir cisim sıvı içerisinde şekildeki gibi dengededir. Cismin sıvı içindeki batan hacmi V, sıvının cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F'dir. Buna göre cismin ağırlığı F'ye eşittir diyor. Arkadaşlar cisim eğer yüzüyorsa ya da askıdaysa cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Birinci öncülümüz doğru. Sıvının sıcaklığı artarsa V artar diyor. Sıvının sıcaklığı artarsa sıvının öz kütlesi azalır arkadaşlar. Dolayısıyla cismin batan hacmi artmak zorundadır. İkinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde yeryüzünden daha yükseğe çıkarılırsa kaldırma kuvveti azalır diyor. Yeryüzünden daha yükseğe çıkarsa eğer çekim ivmesi yani G azalacağından kaldırma kuvveti de doğru orantılı olarak azalmak zorunda. Cevabımız Edirne. Yedinci soruda özdeş lambalarla kullanılan şekildeki elektrik devresinde hangi anahtarlar kapatılırsa devredeki tüm lambalar yanar diyor. Arkadaşlar K ve M anahtarları kapatıldığında sistemde kısa devreler olmakta. Sadece L anahtarını kapattığımızda şekildeki gibi, şekilde çizdiğimiz gibi bir devre oluşmakta ve tüm lambalar yanmaktadır. Doğru seçenek Bursa.